Tadic Fenerbahçe'ye gitti. Beşiktaş'ın gündemindeydi ve bir günde Galatasaray'a yazıldı. Bir gün sonra da Fenerbahçe'ye gitti.
<laughs> Ya şu şöyle söyleyeyim.
Siz çalım yediniz mi bu transferde?
Bir oyuncu Galatasaray'a yazılıyorsa ben öyle şey yapıyorum şimdi, rakip takım yani acaba diyorum ki onlara mı gidecek? Çünkü hiç bilmediğimiz oyuncular yazılıyor bize. Hiç görüşmediğimiz. Çıkıp menajerleri adına açıklama yapıyorlar işte. Örneğin Szymański ile ilgili de yaptılar ya, 15 defa aramışım ben güya. Adamların menajeri resmi olarak düzeltiyor. Yani öyle bir şey olmadı diye. Yani benim kendi mesajlarım var. Yani biz bu maaş seviyesine çıkamayacağımız için size hayırlı olsun de şeyi yapmışız. O yani bu şunu da onun da sebebini şey yapayım. İyi oyuncuya bonservis verirsiniz. Ben o zaman da söylemiştim, Szymański örneği verirken 10 milyon dolar verirsiniz ama yüksek maaş verdiğinizde onu o yüksek maaşla bonservisle satmanız çok zor zaten. Yani bonservissiz aldığınız veya düşük bonservisle aldığınız yaşta şey olan oyuncuya da verebilirsiniz. O yüzden bu genelde oluyor. Herkesi bu anlamda farkındalığa davet ediyorum. Bir oyuncu Galatasaray'la ilgili geliyor diye yazılıyorsa bakın o bir sonraki gün hangi takıma gidecekse o yazdırıyordur yani. O yüzden <laughs> gerçekten öyle oluyor yani. Ve bunu da artık belli etmeden yapmalarını rica ediyorum. Çok belli ederek yapıyorlar. Yani benim kişisel bir ricam var bu konuda. Bu kadar da belli edilmesin. Yani bunu kulüpler bilerek yapıyordur demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yani sosyal medyada mutlaka birileri bir şeyi hani planlı yapıyor ama bunun hani kulüplerle bir ilişkisi vardır diye düşünmüyorum nacizane. Onların yani ilişkisi olmadan böyle bir hadise meydana getirilmeye çalışıyor. Bizim bir ilgimiz yoktu yani, hiç görüşmedik bile. Onu söyleyebilirim.